Alternatör. Bu kelimeyi hatırlayan var mı? Alternatör. Alternatör arkadaşlar akünün ömrünü uzatan, akünün on günde on beş günde bitmesini önleyen bir şarj dinamosudur. Sınav sorusudur. Alternatör aracımızda ne görevi görür? Şıklar arasında şarj dinamosu cevabı olacak. Alternatör sorusunun cevabı şarj dinamosudur. Ya da aracımızda bulunan şarj dinamosu görevi gören parçanın adı nedir? Cevap alternatördür arkadaşlar. Ya sana alternatörü verip ne işe yaradığını soracak ya da ne işe yaradığını verip nedir bu diye soracak. İkisi de aynı yere çıkıyor. Alternatör nedir derse şarj dinamosu, şarj dinamosu görevi gören parçanın adı nedir derse alternatör.
Tam tersi.
Tam tersi. Olay bu.
Pili bu.
Peki benim aracımda alternatör nasıl çıkıyor? Bakın sınav sorusunu apaçık söylüyorum, tamam mı? Lütfen artık bunu yanlış yapmayın. Sınav sorusu şu. Çıktı. Çıkacak. Açık açık söylüyorum. Diyor ki alternatörü bize tanımlayınız. Soru işareti. Hareket enerjisini parantez içinde mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren parçaya denir. Alternatörü sormuş. Ne işe yarar demiş. Şıklarda şunu arayacaksın sen. Hareket parantez içinde mekanik yazıyor parantez içinde. Enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Anlamayan var mı? Sınav sorusunu yazıyorum bakın. Alternatörün tanımı nedir? Parantez içinde şarj dinamosu bu zaten. Bunu biliyorum.
Şarj dinamosu. Evet. Alternatör şarj dinamosu.
Ama uzun bir anlatıma baktığında diyor ki hareket, canlı canlı gözümle gördüm. Hareket, mekanik, yani parantez mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Ne demek bu arkadaşlar? Ne demek bu? Diyor ki senin arabanda ne hareket ediyor? Ne dönüyor arkadaşlar? Senin aracında ne dönüyor? Basit cevap.
Hayır, hareket eden ne arabada?
Tekerlek.
Tekerlekler. Bu kadar ya, basit düşünün.
Tekerlekler.
Arabada hareket eden tek şey tekerlektir. Senin tekerleğin döndükçe alternatör elektrik üretiyor diyor ya. Yel değirmeni ya. En ufak her şeyi bıraktım, yel değirmeni. Yel değirmeni ne yapıyor? Suyun döndürmesiyle elektrik üretiyor. Arabada bu kardeşimiz döndükçe alternatör elektrik üretiyor. Şunun dönmesiyle.